Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evimizde Ayşe'yi ağırlıyoruz. Oo, amma da paketim varmış. Ay bir dakika. Bu paketleri Ayşe bir şeylerini koymak için almış. O yüzden içindeki bu çok güzel şeyleri atmak zorundayız ama Ayşe çıkmıyor. Ve ben şunu çıkartıp geliyorum. Ayşe'cim paketlerin ne kadar ağırmış. Ağır olur tabii ki. Ay tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Bir şey mi dedin? Yok, bir şey demedim Ayşe. Aras!
Ne?
Ayşe'ye bir şeyler desene.
Ay.
Aras, senin evine de bazı iki pırtıkcık şey gelmişiz.
O. Ayşe, Ayşe. Merhaba Murat.
Aras mı? Ayşe diyecektim, neyse.
Merhaba Ayşe.
Evet Ayşe'cim, biz senin taşınmana yardımcı olalım Ayşe.
Tamam. Come on, come on.
Evet. Ayşe'nin odası burası. Hadi inelim. Ayşe'cim. Of. Ne kadar ağır paketler ya. İçinde hiçbir şey yok ama paketler ağır. Benim paketler ağırdır. Tamam. Ben senin adını ayarladım. Senin adın Bro XX. Bro XX mi? Canım benim adım Asya, tanıştırayım kendimi. Hayır, senin adın Bro XX. Ya! Başlarım şimdi senin Bro X'ine vallahi. Bir şey mi dedin? Bro XX. Ay tövbe estağfurullah. Yok, bir şey demedim. Olay çıkmadan şunun eşyalarını yerleştirelim. Aras, sen ne yapıyorsun Allah aşkına?
E? Ha.
Aa, in şundan. Al şu paketleri azıcık sen taşı.
<laughs> Tamam, tamam, come on, come on, come on.
Hadi gel Ayşe'cim, ver o bavulu sen bana. Bu kadın galiba benden hoşlanmadı. Kulaklarım iyi duyuyor bu arada. Ne dediğini duydum. Ayşe, kızım sen dedikoduya yapmak yerine yürümeyi tercih etmiyor musun? Yürü kızım. Az laf, çok iş. Gel buraya.
Kız. Aa. Buraya bebek mi koydun Aras? Her tarafa bebek koymuşsun.
Ye. O yüzden ben uyuyorsam.
Neyse. Ayşe'cim bu senin kardeşin Abuzittin Kılıbacak değil mi? <laughs> Ne komik ismi varmış. Evet, benim kardeşim Abuzittin Kıllıbacak. Merhaba Abuzittin'cim. Kendisine Abuzittin Kıllıbacak denilmesinden hoşlanıyor. Çok uzun ya, kıllı bacak demek. Tamam. Ondan da hoşlanır. Ay tövbe estağfurullah. Tövbe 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 tövbe. Ayşe sen kaç gün kalacaksın? Aa! Ay bir dakika. Korkamadım. Bekleyin. Aa. Tamam bir dakika.
Biz Aras44 aileyiz.
Aa, bu ne? Tövbe estağfurullah.
Biz Ailesiyiz.
Aa.
Ailesiyiz.
Tabii ki de.
Evet.
Ya bu ne Ayşe? Aa, korkuyorum. Ay bu ne diş ya, tövbe estağfurullah. Kapan sen. Bu diş döküyor. Ayşe gel kızım, daha fazla gariplik istemiyorum Allah aşkına. Gel bavulunu yerleştirelim senin. Ha bak bavulun bile senin kadar garip değil. Hı. Ay bu ne, tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Ay bu ne korkunç bir mama kabı, kedi mi var kızım? Kedim var. Ay tövbe. Aa, vampir pelerini. Kırmızı ruj. Bu herhalde geceleri vampir olacağım diye almış. Tamam. Sonunda normal bir şey. Ayşe kızım çekmeceye koymuyorum, karışır. Sen zaten birkaç gün sonra gidiyorsun. Evet bro eksikler, ben gidiyorum birkaç gün sonra. Evet Ayşe kızım, bu da senin. Ayşe'cim çok telefon getirmişsin. Hepsini çıkarmaya ne gerek var? Ay, ben bu kızdan kına geliyor. Bavulun içini doldurmuş. Ben bu kadar şeyi nasıl yerleştireceğim? Telefon doldurmuş bir de. Ay aç gözlü bu çocuk. Kızım senin kaç tane telefonun var yavrucuğum?
<laughs>
50 tane telefonun vardır yani.
Ha.
Aa, bu ne tövbe. Ay tövbe. Ayşe kızım sen beni delirtecek misin yavrum? Bir dakika. 4 tane telefonu var bu kızın. Ayşe kızım sen niye bavuluna benim parfümü koydun? Benim parfümüm bu. Hırsız!
Fıs
Evet, bu benim parfümüm. Ayşe.
Fıs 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 fıs.
Aras sen ne yapıyorsun arkada? Kedi mi var Ayşe'cim?
<laughs>
Aa, peluşlar. Çok severim. Yatağına koyalım bunları. Ayşe'cim kedin yok. Neden öyle bir şey aldın? Canım istedi. Sana ne? Tövbe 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 tövbe. Ay! Delireceğim. Şimdi delireceğim. Pat diye delireceğim ya. Ağlamak istiyorum artık. Kızım yerleş sen de. Gel Aras gel.
Tamam. Tamam. Çocuğun bu paketlerini bırakmayacağız mı?
İyi tamam. Ay ben onu unutmuşum. Bırakalım paketleri. Ne güzel paketlerim var. Sana vermem. Ay zaten isteyen de vardı. Ay tövbe ben gidiyorum buradan ya. Sinirlerimi hoplattı bu çocuk. İniyorum ben. Ay Aras. Gel sen de bir konuşalım ya.
Ne?
Aras Allah aşkına ne yapıyorsun? <laughs>
İyiyim.
Aras gel bir konuşalım ya. Bu Ayşe denen kız sinirlerimi çok bozuyor.
Tamam. Konuşmuyor.
Ay Aras. Ay. Çocuğum. Senin neyse ya. Sen herhalde çok dik duruyorsun böyle. Ah çok sinirlendim. Makyaj yapmam lazım. Nerede benim makyajım? Ah! Yok, benim banyo yapmam lazım. Ay ne güzel de müzik var. Çok güzel müzik de var. Kulaklığımı da çıkartayım. Bunu takmam gerekli. Hoppa. Ya bu kulaklık oynatılmıyor. Hı, tamam. Evet. Oh. Ay.
Ne güzel. La la la. Birkaç saat sonra. Neyse artık çıkayım ben ya. Şöyle kıyafetlerimi giyineyim. Siz bakmayın. Ben giyindim. Çok da güzel oldum. Üf. Neyse gel Aras ya, biz salona inelim.
Evet.
Ya hadi gel. Şu kıza kıyamadım. Biz bir yere gidip geliyoruz. Bye. Evet geldik. Burası da neresi? Ayşe'cim burası dondurmacı. Dondurmacı mı?
Tanıdı bile. Piksel yok.
Boş para ya. Boş.
Pik pik.
Ama neden öyle diyorsun Ayşe? Çok güzel. Paramız da var. İstediğini alabiliriz. Hadi gel masaya oturalım Ayşe. Gel oturalım Ayşe'cim. Şöyle dışarıda.
Ne?
Hadi sen de otur Ayşe.
Tamam yarısı biraz pik.
Aras bir kalk ya. Ay Aras.
Hı?
Ya otursun. Ha, tamam. Şimdi oturabilirsin Aras.
Tamam.
Bana bak kızım. Kalk oradan. Aa, bana ne, kalkmayacağım. Bana bak lan. Kalk oradan. Kalkmayacağım. Kız kalk. Üf, tamam ne bağırıyorsun be, kalktık. Ayşe insanlara daha nazik davransana çocuğum. Bana ne? Onlar bana nazik olsun. Neyse biz dondurmaları sipariş edip gelelim. Evet ben şunları götüreyim hemen. Buyurun efendim. Buyurun küçük hanım. Bana kimse küçük hanım diyemez. Benim adım Ayşe. Buyurun Ayşe Hanım. Buyurun Ayşe Hanım. Burayı duymayın arkadaşlar. Benimkini de verir misiniz lütfen? Buyurun efendim. Buyurun Aras Bey. Şey ben size şöyle durun. Aras parayı niye kaçırıyorsun? Versene adamı. Evet efendim ben size şöyle kasada öderim beyefendi. Hadi gelin gidelim kasaya çabuk çabuk.
Bak.
Ben şöyle vereyim size.
Neyse ben size şöyle nakit vereyim. Evet beyefendi şöyle. Buyurun. Buyurun efendim. Hı. Evet efendim gene bekleriz. Dur ben şöyle şu Ayşe kıza bir para vereyim. Hı. Hop. Hı. Buyurun. Ayşe'ciğim bak sana ne aldım. O ne be? Şeker. Ben bunu yemem. Sen yemezsen ben yerim. Gıcık kız. Evet arkadaşlar. Şimdi artık evimize dönüyoruz. Bay bay. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ayşe'ciğim. <laughs> Ayşe de benim arkadaşlar. Evet, merhaba arkadaşlar. Merhaba. Hadi like atın da gidelim şuradan ya. Neyse, hadi arkadaşlar. Siz de abone olup like atıyorsunuz. Bu arada topluluğa girdim. Arkadaşlar, Aras'ın attı. Beğeniyorum, abone oluyorum şeyinde. 50 kişi birden yok demiş. Arkadaşlar, benim bütün emeklerim boşa mı be? Nazik olun azıcık. Abone olup like atmıyorsunuz da yani. Yorum yazmıyorsunuz da yani. Bari tıklayın yani. Bizi mutlu etmek amacına. Siz bizi mutsuz etmek mi istiyorsunuz? Neyse hadi bay bay ya. Bay bay.